Günaydın. İyi pazarlar. Bugün günlerden pazar ve ilk defa bir vlog çekmeye deniyorum. Bakalım başarabilecek miyim? Bu videoyu izleyen herkesin tüm duaları kabul olsun inşallah. Saat şu an bugün günlerden bir Eylül ve saat şu an kaç bakalım. Ben saat şu an biri çeyrek geçiyor ve ben bayağıdır oldu uyanalı ama <laughs> birazcık video falan izledim. Telefondan çünkü annemin işi vardı. O yüzden şimdi annem beni temizleyecek, kaldıracak, hazırlayacak, üstümü falan değiştirecek çünkü çok terledim. Evet annem. Evet annem şu anda temizlemek için beni cihazdan ayırdı. Şu anda işte terleyen noktalarımı temizleyecek. Sıcak, ıslak havluyla her tarafımı silecek. Dün banyo yapmıştım zaten. Öyle.
Normalde bunu çıkartıp da sürüyordum.
Ama şu an çıkartırız.
Tamam. Şu anda çıkarmamız mümkün değil.
Uf.
Şurasına krem sürüyorum.
Uf, çok acıyor. Bu kısımda bir böyle yara gibi bir şey oldu. Çok ufak. Bez kesmiş. Bez bağlanıyordu. O kesmiş. Şu an orası çok acıyor. Şimdi krem. Göğüs hatlarında bir şey var mı?
Sileyim mi? Yok.
Kızarıklık falan.
Yok yok. Hiçbir şey yok.
Böyle e, bu işte göğüs hattı, kalp yerlerine hep bakıyor. Kızarıklık var mı diye kontrol ediyor. Şimdi beni kaldırıyor annem. Böyle kalkıyoruz. Şimdi sırtımı ve tişörtümü değiştireceğiz. Şimdi Bu pozisyondayım çünkü sırtımı popomu siliyor. Şimdi kuyruk sokumumda biraz kızarıklık ve kaşıntı var. Oraya krem süreceğim. Annem. Annem sırtımı siliyor. Bak uyandığımda suratım resmen böyle. Dudaklarım kuruyor. Enfeksiyon olduğu için çok kuruma yapıyor. Sivilcelerim var. Maalesef. Şimdi anne çarşaf terlemiş mi?
Hı? Yok. Sırtın da terlememiş. Sıcaklamışsın herhalde.
Şimdi sırtlarımı terlemesem bile her gün siliyoruz arkadaşlar. Her gün. Bütün sırtımı, mırtımı, her tarafımı, popom, popom, her tarafımı siliyoruz. Çünkü yara olsun istemiyoruz. Şimdi annem beni temizledi, üstümü değiştirdi. Şu an yatakta oturup pozisyondayım. Klimanın sesi geliyorsa özür dilerim ama altımda havalı yatak olduğu için çok sıcak oluyor. Maalesef klimasız duramıyorum. Şimdi elimi yüzümü yıkayacağız. Benim hayatım bir gün yirmi dört saatte, yirmi dört saati bu yatakta geçiyor. Yaklaşık bir buçuk senedir e, bütün hayatım bu yataktan ibaret. Dudağımdaki kuruluğun en büyük sebebi enfeksiyonun maalesef olması gerekenlerden bir tık üstü olduğu için. Şimdi kendi dudağıma şöyle pembe bir şey süreceğim.
Pembe değil, kırmızı, kırmızı.
Kırmızı mı vişne bu vişne.
Vişne.
Kahvaltı zamanı. Birazdan görüşürüz. Evet, Gördüğünüz gibi böyle nefes ve peynir, zeytin, mis gibi de çayımız var. Böyle bir kahvaltımız olacak. O zaman bana afiyet olsun. Yemekten sonra görüşürüz. Şimdi kahvaltımı yaptım. Bir bardak çayımı içtim. Oh, çok doydum. Çok mutluyum ya. Yemin ederim yemek yiyince aşırı mutlu oluyorum. Yani şimdi tabii yemek yiyince balgamım maalesef çok geliyor. Şimdi balgamımı alacağız.
Beş.
Sabahları genelde beş tane ilaç içiyorum, evet. Şimdi beş tane mi içiyorum anne? Evet, sabahları tam beş.
Yok, evet beş tane.
Sabahları tam beş tane ilaç içiyorum. Şimdi iki tanesi kalçamdaki ağrıdan dolayı. Bir buçuk senedir bu ağrı çekiyorum. En son gittim, doktor ilaç verdi. Bunlar da geçecek dedi. Bakalım geçecek mi? İnşallah geçer ya Rabbim diyorum. Çünkü arabada hiç oturamıyorum. Tekerlekli sandalyede ama yatakta otururken hiç halim yok. Ama tekerlekli sandalyede otururken çok ağrım var. Bir tane sakinleştirici içiyorum. Bir de şeker içiyorum. Şeker ilacı içiyorum. Çünkü yoğun bakımdayken mamayla beslendiğimiz için ve bizi sürekli insülin yaptıkları için birazcık şekerim sınırın sınırı sınırı sınırın dibinde yani, öyle söyleyeyim. Bir de ödem atıcı içeceğim. Ödem atıcıyı da çok, yani iki günde üç günde bir içiyorum zaten. Şimdi o ilaçlarımızı içeceğiz. Hiç mutlu değilim. İlaç içmeyi hiç sevmiyorum. Su içmeyi sevmiyorum ama bir buçuk senede su ve ilaç benim için artık sevmesem de yapmak zorunda olduğum işlerden biri oldu diyebiliriz. Evet. Başlıyoruz. Oldu yani. O ya. Daha açamayacağım, patlayacak diyeceğim şu anda. Patlayacak resmen bir litreye yakın su içtim arkadaşlar. Vallahi ilaç içerken resmen yarım litreden fazla su içiyorum.
Önceden iki ilaç tutuyordum. Şimdi bir haftadan beri dört ilaç tutuyorum. Gerçekten felaket ötesi. Şimdi ee,
Arada bir de şey, idrar şey, idrar yok.
evet, bir de arada bir şu beş oluyor o zaman.
Beş oluyor.
Şimdi annem eldivenlerini taktı ve idrar torbamı boşalttı. O kısmı göstermek istemiyorum size. O kadar da ee, evet. Şimdi benim şarjım bitiyor. Ben bir yarım saat dinleneceğim. Böyle yediklerimi hazmeteceğim. İlaçlarımı hazmettikten sonra bir bardak daha keyif çayımı içeceğim. O arada da bu çektiğimin editini yapmaya başlayacağım. Olacak mı bilmiyorum.
Ne yapacağım?
Ee,
Ne yapacağım?
işte çektiklerimin editini yapacağım.
Ha.
Ondan sonra e, birazdan görüşürüz.
Kahve içeceğim.
Ben şimdi şarja takacağım. Bunun şarjı bitiyor. Ondan sonra şarj olsun. Birazdan görüşürüz. Bakalım bugünü bir vlog yapıp bugünümü çekip birleştirip yayınlayabilsem çok mutlu olacağım. Görüşürüz birazdan. Tekrardan geldim. Evet, biraz dinlendim. İkinci keyif çayımı içtim. Dudaklarımın, dudaklarımın nemlendiricisini tazeledim ve geldim. Şu anda saat sanırsam beşe geliyor. Evet, benim hafta sonu rutinlerim biraz daha değişik oluyor. Hafta sonları şimdi kahve içeceğiz. Bu arada ev sahibimiz Hatice teyze geldi. Sizlere onu da tanıştırayım. Kendisi burada. El salla Hatice teyze. Şimdi onunla beraber kahve içeceğiz. Arkadaşım bana e, tatil gitmiş, oradan gelirken çekme helva getirmiş. Bir onun tadına bakacağım. Bir güzel Türk kahve içeceğim ve keyifleneceğim. Bu arada ben Türk kahvesini çok severim. Öyle Nescafe'ydi, soğuk kahveydi, filtre kahveydi çok aramam. E, tabii ki canım istediğinde içerim ama Türk kahvesi benim için vazgeçilmez. Günde mutlaka bir tane içerim. Onu net söyleyeyim. Ee, annem de markete gidecek. Ben çalıştığım için yemek kartımız var bizim. Yemek kartımız bugün yüklendi. Onunla gidip alışveriş yapacak. Ev sahibi teyze, Hatice teyzem için de bir şeyler alacak. Hatice teyze de benim yanımda kalacak. Beni tek bırakmayacaklar, cihazım çıkar falan diye. Annem de bir gidip hemen markete gidip gelecek. Bakalım neler alacak. Bütün yemek kartımı çökertecek. Biliyorum. Yapacak bir şey yok. İhtiyaç. Öyle işte. Onun dışında kahvelerimiz gelince görüşürüz. Evet. Kahvemiz geldi. Oh. Şimdi bu fincan canım Elifçim hediye etti bana.
Bana sağ ol.
Yunanistan'dan getirdiler.
Ben namaz kılayım, adama gel dedim şimdi şey.
Şimdi burada da çekme helvamız var. Şimdi orada iki tane var ama ben bir tanesini yiyeceğim. Bir tanesi bile bana fazla.
Ben aldım zaten.
Şimdi Hatice teyze için de annem böyle hazırlamış.
Özleme bir, özleme.
Görüyorsunuz. Kahvesi, helvası ve çeşnisi.
Bunun bir tanesi bana fazla geleceği için annem şimdi bana bunun bir tanesini sadece ağzıma atacak. Evet anneciğim, bir tanesini ağzıma at, dökülecek diye çok korkuyorum ben ya. Çok korkuyorum. Bak tek seferde atacağım.
Ya ben gidiyorum, üstümü giyinip namazımı kılacağım.
Hadi hadi geçsin.
Bak bir şey istiyorsanız söyleyin. Bana dediğinden başka bir şey istiyorsan yaz.
E ya başka ne var?
Hatice teyze, helvayı beğendin mi?
Çok güzel.
Afiyet bal şeker olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Kesen dolu olsun.
Arkadaşımın kesesi dolu olsun.
Ya işte bilmem kiminkiyse dolu olsun. Allah razı olsun.
Amin. Çok güzel oldu be kahve.
Başka şey.
Ellerine sağlık annem. O da izleyecek bu videomu.
Tamam oldu mu?
Oldu aşkım.
Nereye?
Oldu oldu ya.
Şuraya mı basmam lazım?
Evet.
Buraya.
Aha. Anne.
Yaptı ya.
Anne markete gidiyorsun el salla.
Tuvalet var.
Nereye gidiyorsun anne?
Gökkuşağına gidiyorum, BİM'e gidiyorum.
Dur hele geldim artık.
Reklam içermiyor, markete gidiyor.
Ben ayaklarımı giyineyim, hazırlanayım da adamı bekle.
Ha.
Reklam içermiyor. Hiçbir markayla hiçbirimiz yok. Annem markete gidiyor.
O zanneder ben de gideceğim.
Alışveriş yapacak yer.
Gülüşen evde kaldı.
Evet, saat yedi buçuk oldu. Annem marketten geldi. Ee, yemek kartımla bütün her şeyi almış. Evin eksik, eksik olanlarını. Annem ayda iki kere alışverişe gider. Bir yemek kartı geçen yerine, bir yerde başka eksiklerimiz olduğu olanları alır. Şimdi bakalım annem neler harcamış ve ne kadar harcamış onu öğreneceğiz. Bakın bu kadar poşet eşya almış. Görüyorsunuz. İçinde neler var neler yok göreceğiz. Allah'tan taksiyle gidip geliyor annem. Çünkü bunların hiçbirini asla taşıyamaz.
Başka küçük yoğurt açıkarı onu aldım.
İyi etmişsin.
Bak bu arada ev sahibi Hatice teyzenin de eksikleri vardı. Onu da aldı.
Benim de var.
Normalde annem market alışverişine toplu dışında hiç gitmiyor. Ben online'dan söylüyorum. Çünkü annem de çok yoruluyor. Onun da hastalıkları var. Şimdi geliyor. Devamlı geliyor.
Görmüyor musun?
Oo maşallah maşallah.
Canım yiyeceğim. Marketi buraya taşımış. <laughs>
Anne kaç para tuttu bunlar, bize söylemek.
Dur hele getirsin, dur.
Söylemeyeyim ben en iyisi Özlem.
Söyle söyle, vallahi yüreğime inmez.
Vallahi çok tuttu.
Ne kadar tuttu?
Şimdi fişi sana veririm, hiç bilmiyorum.
Şimdi benimki de var, öyle mi?
Dur.
Seninkini ayırırız sonra açık.
Bak hala geliyor.
İşte değil mi?
Tamam sor.
Kaç poşet var anne orada?
Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Hey maşallah.
Oh.
Yatağımda olduğum için annem bunlara tek tek buraya koyacak ve neler almış göstereceğiz. Ee, bakalım neler almış.
Yine benimki de çok tutmuş.
Evet, kaldır. Annem şimdi fişi getirdi. Görüyorsunuz kocaman fiş ve sonu burada bitiyor. Bu bizim bir aylık alışverişimiz.
Gider gitmez bu bir ay.
Tamam.
Gittiği kadar yetmezse onlardan alacağız.
Temizlik malzemeleri gider aşağı yukarı. Peynir, zeytin, süt.
Bir de Hatice teyze, bir dakika tutabilir misin?
Benimki gider.
Hatice teyzenin de aldıkları olduğu için o yüzden çok fazla tutmuş. Şimdi bakalım neler almışız görelim. Evet, Milo, Milo mu yok Milo?
Yok ona.
Onay böyle otuz iki rulo tuvalet kağıdı almışız. Evet.
Bundan üç tane aldım.
X large dev rulo. Bakın görüyorsunuz üç adet bundan almış.
Abi de burada var.
Evet. Çünkü annem sadece bir kere gidebiliyor. Öyle her dakika gidemiyor maalesef. Evet, devam edelim.
Üç tane bundan aldım.
Oo, bu çok pahalı olan, evet, laktozsuz. Bunlar üç paket bundan, evet. Devam edelim. Gitti paracıklar, paracıklar gelsin.
İki paket bundan aldım.
Oo, ekici lokum kıvamı peynir. Çok severim. En sevdiğim peynir iki tane aldım.
Aynı peynir.
Çünkü arkadaşlar dediğim gibi ayda bir kez gidiyoruz. O yüzden hepsini böyle toplu alıyoruz. Eksik kalan olursa onlardan ben söylüyorum. Evet. Bakalım.
Üç tane şundan aldım. Birisi ev sahibine.
Evet, iki paket bundan.
Üç.
Üç tane bundan almış. Bir, ikisi bizim. Üç ev sahibinin. Tamam, devam.
Biri evin sahibi.
Pardon, ikisi bizim. Bir ev sahibinin. Şimdi burada sucuk almışız.
Şu.
Tavuk almışız. Evet, gördük. Üzüm sirkesi ve ay, krema. Evet.
Bunu denemek için aldım. Bulaşık deterjanı bu.
Aa, ben bunu biliyorum. Evet. Reklamlarda görmüştüm. Deneyeceğiz. A B C sıvı çamaşır, evet. Bu arada hiçbir üründe reklam yok. Reklam değil. Hepsini kendi paramla çatır çatır çutur aldım. Evet. Devam ediyoruz. Bu neymiş? Bulaşık deterjanı. Aa, Hacı Şakir almış. Yıllar oldu Hacı Şakir aldı. O Perwoll beyazlar için almış. Devam. Ev halkı için şampuan. Çünkü benim şampuanım farklı. Yine ev halkı için iki tane duş jeli. Çünkü benim duş jelim ve şampuanım başka. Ben başka markalar kullanıyorum. O yüzden. Evet. beş litre ya maşallah.
Kaç para olmuş ki bu? Bilemedim.
Pişirme kağıdı. Devam arkadaşlar. Görüyorsunuz bunlar. Zeytin. Aa, en sevdiğim. Geçen de bunu çok seviyordum. Evet, makarna. Kaç paket makarna aldın anneciğim? dört pakette makarna almış arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bitmez. Bu liste bitmez.
Evet, labne. Anne bir dakika gösteremiyorum işte. Labne. Tereyağı, Allah'a şükür işim gücüm var, çalışıyorum da alabiliyorum. Rabbim herkese versin Türk kahvesi. En sevdiğim. Kaç paket aldın anneciğim?
Dört paket aldım.
Dört paket almış arkadaşlar.
Almış, almış ya.
Evet, domates salçası Burcu'nun. Evet.
Almış da almış.
Kakao. Reçel. Evet. Pirinç almış hey maşallah. Evet.
Ey maşallah, kime maşallah. Kız orada kim ki?
Allah'ıma şükürler olsun ki alabiliyoruz.
Ey maşallah.
Dört paket, üç paket şundan aldım.
Bundan aldım. Buna heves ettim. Evet.
İki paket bundan aldım.
Glisili.
Dört tane şundan aldım.
Hindi füme.
Bir tane ekmek aldım.
Evet, ekmek kalmış. Ekmeği de göstereyim, evet.
İki tane çikolata aldım.
Oo.
Sen istedin ya.
Ama bu benim istediğimden değil.
Başka yok, o vardı sadece.
Bu şöbiyetlisiymiş. Ben bunu şey, bundan iki tane bundan mı aldım?
Aha.
Sonra çekirdek aldık. Çay çekirdek çok seviyorum.
Bir tane tuzlusundan aldım. Bir tane de tuzsuz aldım.
Bakalım. Bir tane tuzlu, bir tane tuzsuz almış arkadaşlar. Sallama çay. Olmazsa olmazımız. Kurtarıcımız. Domates almış. Yumurta domates. Anne bunun kilosu ne kadardı?
on iki lira.
Tamam, Migros'ta da on iki liraydı. Ama Migros'ta yemek kartım geçmiyor.
Soğan aldım.
Soğan almış görüyorsunuz. Arkadaşlar domates soğan bize iki üç gün yeter.
iki üç gün soğan bir epey yeter. Bir
Soğan kaç paraydı?
soğan on dört doksan.
Yetmez aşkım, yetmez, ben biliyorum.
Şöyle lavaş aldım.
Ay bak ben sana söylemiştim, unutmuşum. Yani çevir de görsünler, görmüyorlar. O kocaman olan lavaş almış arkadaşlar. Tamam aşkım, istiyorum.
Değil mi böyle?
Evet, Doğuş Filiz şey almış, çok güzel. Anne bir kaşar göremedim. Kaşar almış.
Dur, kaşar da geliyor. Acele etme.
Daha dur, daha dur.
Bir torbam daha var şurada.
Daha, daha açılmadık koca bir torba var burada.
İki paket
İki paket aldım dediğim gibi hepsine. Böyle olanları toplu alıyoruz. Ay, bir aylık yetsin diye.
tuz aldım.
Tuz almış.
İki tane şu küçüğünden Nescafe aldım.
Evet, annem bunu çok seviyor. Ben Türk kahvesi bundan iki tane almış. Evet, soda almış görüyorsunuz. Evet ve çikolata.
Şundan aldım. Bu çok güzel. Ben bunu çok beğeniyorum.
Evet, annem bunu beğendiği için bunu alıyoruz.
Bu da baharat.
Baharat almış, sumak. Evet. Görüyorsunuz sumak. Başka bir şey kaldı mı aşkım?
Başka bir şey. Ha, bir de BİM'den aldığım şeyler var.
Bim'den de aldım.
BİM'den de
Orada da yemek kartım geçmiyor ama orada da çok ihtiyaç şeyler alıyoruz.
bunun
Islak mendil aldım. Kaç paket aldım?
dört paket.
Dört paket. Bu benim elim kolum görüyorsunuz. Her tarafım çöp poşeti. Yine elim kolum. Her şeyim çünkü çok çöp çıkıyor benden dolayı.
Bunu da göstereceğim.
Tamam. Göstereceğim tabii. Bu da Banyo jileti.
Bundan İki tane.
Kıl tüyü meselesi. İki tane de bundan almıştım.
Tamam, bu kadar. Şimdi Hatice teyzenin kilere göstereyim.
Bizim market alışverişimiz bu kadardı. Şimdi Hatice teyzenin kilere bakacağız. Bakalım neler almışız. Gerçekten yedi buçuk milyara yakın para tutmuş olsun. Allah daha çok versin, ne yapalım. Yarısını yemek kartıyla, kalanını şeyden aldık.
Şöyle bir çamaşır suyu aldım Hatice teyzeye dört litre.
Bir dakika bekle bekle. Şimdi Hatice teyze çamaşır suyu almış dört litre. dört litre çamaşır suyu tek başına nasıl kullanacak bilmiyorum.
Harcar harcar.
Evet.
İstediği deterjandan al.
Oo bak Feyri bulaşık deterjanı almış. Hatice teyze kaliteyi seviyor.
Şundan istemişti.
Cif almış görüyorsunuz.
Böyle un aldım Hatice teyzeye.
Un almış görüyorsunuz. Çok amaçlı. Evet. Hatice teyze eksiğin kalmış mı?
Ben ne bileyim hele çıkardıydı.
Bir tane bu.
Besel organik. <laughs> Organik ve omega üç içeriymiş. Besel almış bir tane.
Ondan sonracığıma daha ne vardı onun? Bir tane de zeytini var ondan.
Evet. Bir tane de bu zeytin tuzsuz, yağsız diyor. Evet.
Bir tane de bundan istemişti. Bundan istemişti.
Evet, bir tane de margarin almış. Evet.
Tamam.
Başka?
Başka bir şey yok. O kadar istedi. Başka bir şey istedin mi?
Bilemiyorum, aklıma gelmedi ki.
Şimdi, şimdi bütün market alışverişi bu kadardı.
Fişin
Şimdi Hatice teyzeninkileri ayıracağız. Onun ne kadar tuttuğunu hesaplayacağız.
O da benim paramı.
Böyleydi. Saat dediğim gibi sekize yakın geliyor.
Sütü manı, sütü.
Şimdi birazdan görüşürüz.
Ha, sütü de var Hatice teyzenin, pardon.
Ha bakın süt de varmış, unuttum.
Dört, dört pakette süt aldım.
Sütü niye demeyeyim?
Bakın dört pakette süt almış. Dediğim gibi bittikçe ben bunları şey alıyorum.
Ben de şimdi sordum.
Online'dan alıyorum.
Aklıma geldi birden.
Hatice teyzenin eksiği çıkarsa ben yine online'dan söylerim. Çünkü annem çok yorulmuş. Evet anne, sen ne demek istiyorsun? Bir şey demek istiyor musun?
Ben hiçbir şey demek istemiyorum. Geçen al, geçen ay gittiğim markete e, bu ay bayağı bir pahalanmış.
Maalesef Allah'a şükür yemek kartımız var da alabiliyoruz.
He.
Dur Hatice karı.
Kaç gün gider size Allah'ı sever.
Dur Hatice karı, seninkini şuraya koyayım.
Gittiği kadar bence bir bir aya yakın gider diye düşünüyorum. O zaman az sonra görüşürüz. Tekrardan merhaba. Şimdi saat sekiz buçuk olmuş. Kaç olmuş? dokuz on var. Saat annem markete falan gittiği için şimdi onları değerleştirdi. Anca yemek yiyebiliyorum. Zaten yemeğimi de geç yemiştim. Ee, şu an akşam yemeğimi yiyeceğim. Akşam yemeğimde de taze fasulye var. Görüyorsunuz. Görebiliyor musunuz? Evet, görebiliyorsunuz. Böyle taze fasulye yemeğim var. Bir de yoğurdum olacak. Ekmek yemiyorum. Bakalım tadına nasıl olmuş. Annem yapmışsa kötü olma ihtimali yok zaten. Evet.
Hmm, harika olmuş.
Olmuş mu?
Tabii çok da olmuş. Ben bu annemin yemeklerini övünce hiç inanası gelmiyor ama güzel yapmış. Bir yalan yok yani. Yine klimanın sesi açık. Hmm. Çok özür dilerim ama dayanamıyorum gerçekten. Ben şimdi yemeğimi yemeye devam edeyim. Yemeğim bittikten sonra görüşürüz. Evet, şu an yemeğimizi yedik. on beş yirmi dakika geçti. Ben bir yandan chatlerimi izlemeye çalışıyorum. Diğer yandan da YouTube'dan bir şey <laughs> izlemeye çalışıyorum. Kısmetse olur ha. Çok fena taktım ama en eski kısmetse olur'a taktım. Onu izliyorum. Onun dışında da Instagram'a falan bakıyorum. Ee, şimdi çay keyfi yapacağız. Bir de mısır patlağı çekti canım. Onu yiyeceğim. Hemen göstereyim size. Bakın. Gördüğünüz gibi çay keyfi mısır patlağımı yiyeceğim. Bana afiyet olsun. Birazdan tekrar görüşürüz zaten.
Dur tatlım. Dedikodu yapacağım. Kesin işin ucunu sen bulursun.
Günaydın. Nasılsınız?
Sessizlik lütfen, dedikodu yapacağım.
Simsiyah olmuşuz evet.
Evet, saat kaç olmuş bakalım. Saat on biri on geçiyor. Ben ilacımı yuttum, ilaçlarımı yuttum. Ondan sonra cuma annem beni çok terlediğim için tekrardan sildi, üstümü falan değiştirdi. Şimdi yan çevirdi ve uyku zamanı, çünkü yarın sabah iş var. Ee, Size bir günümü göstermeye çalıştım. Hafta sonu bir günüm nasıl geçiyor diye inşallah videonun sonuna kadar izlersiniz. Ee, bu arada annemin hakkını asla ödeyemem. Annemi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok seviyorum hepinizi. Hoşçakalın.